Bugün sizlerle Hileli Subway Surfers oynuyoruz. Yani hediyemizi alalım. Buradan sonsuz paramız ve sonsuz anahtarımız var. Her şeyi yapabiliyoruz. Her şeyi açabiliyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Tüm, tüm karakterlerimiz full. Kostümleri full. Her şeyleri full. Çok güzel. Hatta hemen ilk turumuzu atalım. Kaykaylarımız da var. Kaykaylar da göstereyim, boardlar kısmında. Şu ışınlanma çok güzel. O yüzden ben bunu oynayacağım. Hemen kaykay kullanalım. Kaykayımıza sonsuz olduğu için bir şey yok. Yana giderken ışınlanarak gidiyor. Çok güzel. Çok beğeniyorum ben bu kaykayı. Ee, normal Subway Surf'ta bunu alamamıştım. Çünkü çok fazla para istiyordu. Ama şu an bu hileli olduğu için gayet güzel, iyi duruyor. Çok beğendim ben. Harika. Başka kaykaylar da deneyeceğiz. Daha çok işimiz var. Bundan yanalım o yüzden. Şöyle. Başka kaykaylar da deneyelim. Mesela burada özel güçlerini aldım. Yıldız, yıldızlıyız. Burada çift zıplama var. Burada rahat iniş var. Sunset kaykayında. Bu kaykayın bak. Çok rahat bir şekilde iniyor. Aa, yanlış kaykayı seçmişiz. Durun. Niye yanlış kaykayı seçtim ki? Yanlış kaykayı seçmişiz. Ha şu. Bakayım. Allah Allah. Niye mi be? Hangisi benim kaykayım? Ha, seçtirmemişiz o yüzden. Tamam. Şimdi oldu. Bakın çok rahat bir şekilde ineceğiz. Gördünüz mü? Aşırı bir şekilde rahat iniyoruz. Neredeyse uçuyoruz ama yani.
Çok güzel. Diğer kaykayları da deneyelim. Çok güzel. Bakın burada mesela süper hız var. Şunu, şunu deneyelim bir daha. Açayım kaykaya. Evet, şu an aşırı bir şekilde hızlı gidiyoruz. Gördünüz mü? Şunu gördünüz mü? Çok güzel. Çok beğendim ben. Aşırı hızlıyız. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu bırakacağım yukarıya. Ne yazmanız, ne yazıp ne, nereden indirmeniz gerektiğini göstereceğim size. Hemen buna dayanalım. Videomuzun Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir bu modu. Gayet güzel, iyi. Sevdim ben bunu. Beğendim de. İndirmek istiyorsanız yukarıya ne yazmanız gerektiğini bırakacağım. Sizi seviyorum. Bay bay.